5 dakikadır. Buyurunuz lütfen.
Teşekkür ederim.
Pardon, doğru mikrofona şimdi oldu. Buyurun.
Şimdi oldu. Teşekkür ederim Sayın Başkan, Sayın Bakan, Sayın Bürokratlar. Öncelikle tekrardan bütçe çalışmasına hoş geldiniz. Şimdi aslında bu bütçede çokça konuştuk sizlerle, çokça şikayetlerimizi, taleplerimizi, aksayan yönleri ifade ettik. Ama ne yazık ki 2023 bütçesini konuşurken de aslında hiçbir şeyin değişmediğini görüyoruz. Şimdi bütçe toplumun temel hakkı, aslında halktan toplanan vergilerin kim için, ne için, nasıl harcanacağının belirlendiği bir süreç. Bu anlamıyla toplum katılımının eksik olması belki de en temel eleştirilerimizden birisi. Bu anlamıyla siz de Sağlık Bakanlığı bütçesini yaparken aslında alandaki paydaşların bilgisine başvurmadınız. Alandaki paydaşlarla bir bütçe politikası, bütçe cetveli hazırlamadınız. Diğer bir şey aslında ülkemizde özellikle 1980 askeri darbesinden sonra işte neoliberal politikalar çok aldı başını gidiyor. Türkiye'de de piyasalaşma, serbestleştirme, ticarileştirme gibi aslında hiçbir şekilde sağlıkla yan yana getirilemeyecek kavramlar ne yazık ki gittikçe yerleşiyor ve bunun yarattığı sağlık yıkımı, bunun sağlıkta yarattığı yıkımı da bütün toplum olarak bedelini ödüyoruz. Şimdi en başta ben yıllarca kamu hastanesinde çalışmış, sağlık merkezinde çalışmış, sağlık ocağında çalışmış bir hemşireyim ve her geçen gün sağlıktaki nitelik kaybına birebir tanıklık ediyoruz. Bugün sağlık hizmetlerinde ciddi bir nitelik kaybı var. Uzun randevular, özellikle görüntülemede, ultrasonda ayları bulan devlet hastanelerindeki uzun randevuların kendisi büyük bir sorun. Yine arkadaşlarım dile getirdiler. MRS sisteminin kendisi artık bir sorun haline gelmiş durumda. Personel eksiği, hekim eksiği, hemşire eksiği, bunların çok düşük ücretlerle çalışması. Örneğin bir asistan hekim şu anda aldığı ücretle İstanbul'da evinin kirasını ve temel ücretlerini ödeyemez duruma gelmiş. Yine sağlıkta şiddet meselesi ve sizin beyaz dönüşüm dediğiniz ve azaldı dediğiniz şey bize oransal olarak istatistiklerde hiç de öyle görünmüyor Sayın Bakan. Yine ilaç sıkıntısı, sağlık uygulama tebliğinde yeni bir düzenleme yaptınız ama mevcut kurla sağlıktaki ilaç sıkıntısını aşma imkanı yok. 18 küsurların üzerine çıkan bir kur oranı var. Bu anlamıyla bunun da düzeltilmesi gerekiyor. Yine sağlıktaki en temel sorunlardan birisi cepten ödemeler Sayın Bakan. Şu anda gidin, nereye giderseniz gidin hastaneye adım attıktan sonra siz büyük oranda cepten ödeme yapmak zorunda kalıyorsunuz. Tabii ki en temel sorunlardan birisi şehir hastaneleri ve şehir hastanelerine ödediğiniz büyük miktarlar. Bunu da özel olarak söyleyelim. Yine diğer bir sorun farklı istihdam biçimleri 4D, 4B, 4C, 4924 gibi farklı istihdam biçimleri var ve bu da aslında büyük bir eşitsizliği, büyük bir karmaşayı beraberinde getiriyor. Şimdi Sayın Bakan, Biz şunu çok iyi biliriz. Sağlık hizmetlerinde temel olan koruyucu sağlık hizmetlerinin geliştirilmesidir. Tedavi edici sağlık hizmetleri ikincil olmalı ya da daha doğrusu beraber devam ettirmelidir. Ama bakın siz 2022 yılında Sağlık Bakanlığı bütçesinde harcadığınız koruyucu sağlık hizmetlerine %33.4 oranında harcama yapmışken 2023 yılı için bu 28.6'ya düşmüş. Yani siz koruyucu sağlık hizmetlerine Sağlık Bakanlığı bütçesi içerisinde daha az yer vermişsiniz. Peki tedavi edici sağlık hizmetleri açısından 2022'de siz %64.2 paya ayrılırken 2023'te %69.5'e çıkmış. Yani tedavi edici sağlık hizmetlerine daha fazla pay ayırmışsınız. Ama bütün bunlara rağmen koruyucu sağlık hizmetlerinde kişi başına harcama 596 TL, tedavi edici hizmetlerde ise 917 TL. Bu rakamlar çok düşük Sayın Bakan, asla kabul edilebilir rakamlar değil. OECD ile kıyaslamıyorum bile. Yine diğer bir mesele, şimdi Sağlık Bakanlığı'nın genel bütçe içerisindeki payı %6.63'ten 6.56 olmuş. Yani sizin bütçeniz genel bütçe içerisinde oransal olarak azalmış Sayın Bakan. Oysa ki yıllardır bizler de sağlık meslek örgütleri de emek örgütleri de diyor ki Sağlık Bakanlığı bütçesinin genel bütçe içerisindeki oranının en az %10 olması gerekiyor ve %10 olursa ancak Türkiye'deki kişi başına sağlık harcamalarını ve diğer parametreleri karşılayabilir.
Son 10 saniyeniz.
Bitiriyorum Sayın Bakan. Diğer bir HPV aşısını niye ulusal aşı takvimine almıyorsunuz Sayın Bakan? Yani kanun teklifi verdik, yapmıyorsunuz. Kondoma, bugün RİA'ya, spirale, yani koruyucu gebelik önlemlerinin hiçbirine kadınlar erişemiyor. Özel hastanelere gitmek dışında devlet hastaneleri isteğe bağlı kürtajı yapmıyor Sayın Bakan. Üstelik yasal bir dayanağı yok. Yani siz sadece tıbbi gerekçeyle devlet hastanesine, bitiriyorum Sayın Başkan, sadece tıbbi gerekçeyle kürtaj yapıyorsunuz.
Çok teşekkür ediyorum Sayın Koçyiğit.
Oysa eskiden isteğe bağlı kürtaj da devlet hastanelerinde yapılıyordu. Bugün merdiven altı kürtaj, merdiven altı düşükler ve birçok yerde sorunlar var.
Teşekkür ediyorum.
Bunlara da cevaplarsanız sevinirim. Teşekkür ediyorum.
Şimdi Milliyetçi Hareket Partisi'nden Sayın Ahmet Erbaş.